Aslı Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba savcı bey.
Buyurun, oturun lütfen. Yorgun görünüyorsunuz.
Biraz. <clears throat>
Bir şey içer misiniz?
Çay olur.
Çay. Gel.
Buyurun Sayın Savcım.
İki çay.
Derhal.
Eşinizin durumu nasıl? Tamamıyla iyileşti mi?
Yani koşacak kadar, atlayacak kadar bir yerlerden iyi.
Güzel, güzel haber. Yani sizin adınıza sevindim. Siz buraya herhalde eşinizi vuranlarla ilgili bilgi almak için geldiniz. Yani ne siz ne o bir şey bilmediğinize, onları da tanımadığınıza göre.
Aslında ben başka bir şey için geldim. Savcı bey. Bir gün Ebru benim yanıma gelip hastanede bir trafik kazası olduğunu söyledi. Namık Bey'in isteği üzerine de vakaya bir cerrah gitmesi gerekiyormuş. Kendisi de hasta olduğu gerekçesiyle benden gitmemi rica etti. Ben de gittim. Ferhat'la ambulansta karşılaştık. Ben trafik kazasının olduğu yere gidiyoruz sanırken meğer Namık Bey'in çiftliğine gitmişiz. Apar topar yaralı bir adam vardı, onun yanına gittik. Bunu ameliyat et dediler. Silah tehdidiyle tabii. Tam kaçarken pencereden Namık'ın o adamı vurduğunu gördüm. Görgü tanığı olduğum için de benim ölmem gerekiyordu, yani öyle istediler. Ferhat'a düştü bu görev. Beni ormanlık bir yere götürdü. Öldürmekle tehdit etti ve dedi ki eğer benim karım olursan, eğer bizden biri olursan sevdiklerine, ailene, hiç kimseye zarar vermem. Ben de onlara zarar gelmesin diye kabul ettim.
Aslı Hanım,
Efendim?
iyi misiniz?
Pardon. Özür dilerim, ben duymadım ne söylediğinizi, tekrar eder misin?
Yani ne siz ne de eşiniz bir şey bilmediğine, adamları da tanımadığına göre diyorum. Gel.
Sağ olasın. Şeker almam ben. Sağ ol.
Sağ ol. Benim aslında hiç fırsatım olmadı. Size bir teşekkür borçluyum.
Ne için?
Bu dinleme cihazıyla alakalı. Yani siz de Ebru Hanım da hayatınızı riske attınız. Hoş ben Ebru'nun böyle bir şey yapabileceğini pek zannetmezdim ama...
Yapar yapar. Ben güvenirim Ebru'ya. Savcı Bey, bir şey sormak istiyorum size. Neden Ferhat'tan bahsederken sürekli eşiniz deyip duruyorsunuz? Yani sonuçta o sizin kardeşiniz, onun bir ismi var. Niye Ferhat demiyorsunuz? Birbirinize çok benziyorsunuz biliyor musunuz? Yani bu huyunuz. O da böyle bir şeye cevap vermek istemediği zaman susmaya sığınıyor sizin gibi. Bir taş kadar sessiz olabiliyor.
Aslı Hanım, vaktiniz varsa dışarıda konuşalım. Yani sizin için de uygunsa.
Olur.
Buyurun.
Bu kadar karanlıksın. Bütün ailem bundan nasibini alıyor. Senden kendini kurtarmaya çalıştığını sanan kardeşin savcı Yiğit dahil. Sana dokunmuş kim varsa cayır cayır yanıyor, kendini kurtaramıyor be. Sen de sonra bu buzdolabı gibi gözlerinle insanın suratına bakıyorsun. Neden? Çünkü sen bir bataklıksın. Sana dokunan herkesi böyle içine çekiyorsun sen. Kendi karanlığına çekiyorsun. Ya ölümle tehdit ediliyorlar, ya kaçırılıyorlar, ya gasp ediliyorlar. Niye? Seni sevdikleri için. O yüzden ne olur bak, yapmazsın ama bir gün birini sevmeye kalkarsan sevme olur mu? Çünkü sen severken de öldürürsün.
Ferhat Aslan. TCK madde 109, hürriyeti tahdit suçundan seni tutukluyorum. Görevinizi yapın.
Alo.
İyisin değil mi?
Sorduğun için sağ ol.
O evden sağ çıkacağını biliyordum.
O it mi söyledi sana bunu?
Evet.
Neredesin sen dayı?
Yoldayım. İzmit'teki şantiyedeyim. Akşam evde olurum.
Eyvallah. Biz o herifle boğuşurken sen şantiyede misin yani?
Oğlum Şahin meselesini ben...
Dayı, sen eve gel de kendine bir çanta yap.
Ne çantası, ne diyorsun oğlum sen?
Oyun bitti. Doktor Yiğit'in yanında. Anlayacağın çanak çömlek patladı dayı. Şimdiden söyleyeyim. Üst ranza benim.
Ferhat ne diyorsun sen? Doğru mu bu?
Birazdan anlarız doğru mu değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.